Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizleri yeğenim Oya ile tanıştırmak istiyorum. Tanışmak istiyor musunuz?
Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Oya. Nasılsınız? Geçen yıl yaz tatilimde teyzemle birlikte yıllardır görmediğim arkadaşım Ayla'nın evine gitmeye karar verdik. Bunun için akşam erkenden uyuduk. Sabah erkenden uyandık. Kahvaltı yaptık. Kahvaltıda bal, yumurta, peynir, zeytin, yanında çay yerine meyve suyu içtim. Peki arkadaşlar, siz her sabah kahvaltı yapıyorsunuz değil mi? Evet, her sabah kahvaltı yapmamız gerekiyor. Kahvaltıdan sonra elimi yüzümü yıkadım ve yolculuk için hazırlandık. Otobüse bindik. Yolda giderken yağmur yağıyordu. Yolda yel değirmenini, geyikleri, maymunları, leylekleri ve yemyeşil ağaçları gördük. Mola yerinde yemek yedik. Teyzem çay içti. Ben de yine meyve suyu içtim. Mola bittikten sonra yolumuza devam ettik. Çok güzel köylerden geçtik. En sonunda arkadaşım Ayla'nın evine vardık. Çok yorulduğumuz için arkadaşım Ayla bize ayran ikram etti.
Ayran içtik. Dinlenmek için biraz uyuduk. Uyanınca elimi yüzümü yıkadım. Ve hep birlikte yemek yedik. Sevgili arkadaşlar, peki siz uyanınca yemekten önce ve sonra elinizi yüzünüzü yıkıyor musunuz? Evet, hastalanmamak için elimizi ve yüzümüzü mutlaka yıkamalıyız. Sonra Ayla ile oyunlar oynadık. Akşam olunca bahçeye televizyonu çıkardık. Bir klip seyrettik. Bu klibi hep beraber izleyelim mi? Haydi izleyelim.
Ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır, dıla dıla yaylalar. Yüküm şimşir kaşıktır, dıla dıla yaylalar. Komşu kızını zapt eyle, yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Bizim oğlan aşıktır, dıla dıla yaylalar. Bizim oğlan aşıktır, dıla dıla yaylalar. Ay akşamdan aşta gel, yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Dağları dolaş da gel, dıla dıla yaylalar. Dağları dolaş da gel, dıla dıla.
Eğer anan koymazsa, yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Pencereden kaç da gel, dıla dıla yaylalar. Pencereden kaç da gel, dıla dıla yaylalar. Ayın önünde yıldız, yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Nereden gelirsen baldız, dıla dıla yaylalar. Nereden gelirsen baldız, dıla dıla yaylalar. Sen git de avlan gelsin, yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Duramıyorum yalnız, dıla dıla yaylalar. Duramıyorum yalnız, dıla dıla yaylalar.